Bugün yunusların eşliği var. Cebelitarık'tan önce yunuslar bize hoş geldin dedi Cebelitarık'a. Evet.
Önümüzde bak, harika.
Ay güzelim, ne güzel yüzüyorlar. Baksana, önüne acayip geliyor. Şunlara bak. Gel gel bak, görüyor musun? Bunlar komple aile galiba. Hepsi toplu geziyorlar. Evet evet, çok var. Ay ay, hepsi geldi. Aa, çok çok var, çok. Oyun yapıyorlar.